Aslı, bir anda donup kaldı. Gözlerinden yaşlar süzülürken, dudakları titredi. "Hayır, bu doğru olamaz. Ben, ben hep anne olacağım günü hayal etmiştim," diye fısıldadı, sesi neredeyse duyulmayacak kadar kısıktı. Tolga, büyük bir şok içindeydi. Elini Aslı'nın omzuna koyarak ona destek olmaya çalıştı ama kendisinin de gözleri dolmuştu. Doktor devam etti, "Anlıyorum, bu sizin için çok zor bir durum. Ama bilmenizi isterim ki bu sizin suçunuz değil. O hastalık tamamen kontrolünüz dışında gelişmiş. Alternatif yollar üzerine konuşabiliriz. Fakat doğal yollarla çocuk sahibi olmanız imkansız görünüyor. Ama endişe etmeyin, tıp çok gelişti. Çocuk sahibi olmanız normal yollarla olmasa da farklı yollarla gerçekleşebilir. Tabii süreç çok zor ve maliyetli, bunu bilmelisiniz." Aslı, başını iki elinin arasına alarak ağlamaya başladı. Tolga ise boğazında düğümlenen sözlerle, "Bunu birlikte aşarız, Aslı," dedi ama gözlerindeki derin üzüntü saklanamıyordu. Eve döndüklerinde ikisi de sessizdi. Aslı, günlerce kendini suçladı. Evlerinin karşısındaki çocuk parkına bakarken, "Ben neden onlardan biri olamıyorum?" diye içinden haykırdı. Tolga her geçen gün içine kapanıyor, Aslı'ya olan sevgisi sessiz bir kırgınlığa dönüşüyordu. Bir akşam Aslı, Tolga'nın yanına giderek ellerini tuttu. "Benim suçum değil, biliyorum," dedi gözyaşları içinde. "Ama seni bu hayal kırıklığına sürüklediğim için çok üzgünüm. Beni bırakma, Tolga. Biz yine de mutlu bir yuva kurabiliriz." Tolga derin bir nefes aldı, karısının ellerini yavaşça sıktı. "Aslı, seni seviyorum," dedi kısık bir sesle. "Ama içimdeki boşluğu da görmezden gelemiyorum." O andan sonra, aralarındaki sevgi bir sınavın eşiğine gelmişti. Artık sadece çocuk sahibi olamamak değil, kırılan umutlar ve sessizce büyüyen acı da evliliklerini zorlayacaktı. Bu durum yavaş yavaş çiftin içinde derin bir özlem, sessiz bir acı ve giderek büyüyen bir hayal kırıklığı yaratmaya başladı. Tolga sabahları işe giderken morali bozuk, asık suratıyla Aslı'yla vedalaşıyordu. Aslı ise ilk günkü sevgisinden hiçbir şey kaybetmemiş, umutlu ve güler yüzüyle eşini uğurluyordu. Ama Tolga için durum böyle değildi. İşe giderken sokakta babalarının eşlerinin yanında gezen, ellerinden çocuklarını tutarak giden mutlu aileleri çocuklarıyla görünce daha da üzülüyor, çocuk özlemi ve evlat sahibi olma isteği artıyordu.